Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala hepimizi dedikodu, gıybetten muhafaza eylesin. Haramlardan biri de gıybet ve dedikodudur. Gıybet bir kimsenin arkasından onun hoşlanmayacağı, üzülüp kırılacağı şeyleri söylemek, kusurlarından bahsetmektir. Falan şöyle demiş, filan da ona şu karşılığı vermiş şeklinde faydasız konuşmaların kişiye ve topluma hiçbir faydası olmayacağı açık gerçektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kefa bil mer'i keziben en yuhaddise bi külli ma semi'a. Her duyduğunu söylemesi kişiye yalan olarak yeter. Herkes her duyduğunu nakledecek olursa ortalık yalandan dolandan geçilmez hale gelir. Mümin güvenilir insandır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem men selimel müslimune min lisani ve yedi. Dilinden ve elinden emniyette olunan kimsedir Müslüman buyuruyor. Gıybet kişinin kendisini üstün gördüğünün, ayıbını aradığı kardeşinin ise hor ve hakir bulduğunun alametidir. Gıybet, Cenab-ı Hakk'ın ifadesiyle en ye'küle lahme ahihi meyten, ölü kardeşinin etini yemek olarak tarif ediliyor. Kur'an-ı Kerim'deki en tiksindirici ayetlerden biri bu gıybet hakkındadır. Ölmüş bir kardeşin etini yemek. Birçok günahta olduğu gibi gıybette de insanın bulunduğu çevre çok mühim tesir eder. Dolayısıyla bir yerde gıybet edildiğine şahit olan mümin münasip bir ifadeyle gerekli uyarıda bulunmalı. Şayet vazgeçmezler ise o günaha ortak olmamak için oradan ayrılması gerekir. Allah-u Teala gıybet etmeyi yasakladığı gibi onu dinlemeyi de yasaklamıştır. Çünkü gıybeti sükunet ile dinlemek zimmen ona iştirak etmeyi ifade eder. İnsan bir günahı alıştığı zaman ona tabi geliyor. Gıybet de öyle. İnsan, insan alıştığı zaman ağzında sakız gibi oluyor gıybet maalesef. Diğer taraftan acı bir gerçektir ki insanlar dehşetli kıyamet gününde kendilerinin çok ihtiyacı olmasına rağmen sevaplarını dünyada gıybet ve dedikodusunu yaptıkları kimselere verecekler. Şayet borçlarını karşılayacak kadar sevapları kalmamış ise dedikodusunu yaptığı kimselerin günahlarını yüklenecekler. Bu da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ifadesiyle muflis diyor, iflas etmiş.
Gıybet eden kişi aslında gıybetini yaptığı kişiye sevaplarını nakleder, onun günahlarını yüklenir. Çünkü ahirette geçer akçe amellerdir. Onlardan mahrum oluyor. Onun için Hasan Basri Hazretleri şöyle buyurur. Madem ki diyor gıybet ve dedikodu çok yapıyorsun, seviyorsun, ana babanın gıybetini yap ki sevapların başkasına gitmesin, ana babana gitsin. Bu da çok ibretlik. Onun için ağzımıza düğüm atacağız. Bir yerde gıybet varsa orada oturmak, iştirak etmek, o gıybete ortak olmak demek oluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem fel yakul hayren ev liyasmut, ya hayır söyle veya sus buyuruyor. Gıybet dilde zehirli bir hançer gibi. Bu hançer kalplerdeki muhabbet, şefkat, merhamet ve kardeşlik hislerini öldürür. İnsanları birbirine düşman eder. Nitekim Fudayl bin İyaz, gıybetin girdiği yerde kardeşlik çıkar demiştir. Mahmud Efendi Hazretleri de şöyle nasihat eder. İnsanları çekiştiren kimsenin hali bir mancınık kurarak güzel amellerini doğuya ve batıya her yöne atan kimsenin haline benzer. Yani amellerini dağıtır. Bu sebeple dilimizi bu afette muhafaza etmemiz gerekir. Hataya düşülmüş ve gıybet edilmiş ise helallik istemek gerekir. Zira gıybet helalleşilmediği takdirde hesabı kıyamete kalacak büyük bir kul hakkıdır. Rabbimiz lisanımızı, dilimizi afetlerden, gıybet, dedikodu, yalan, iftira gibi haramlardan muhafaza buyursun. Amin.